Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugünkü konumuz e, Sıla Yolu arkadaşlar. Çok e, değerli bilgiler geldi. Post Gazetesi'nden geldi. Kendilerine şimdiden teşekkür ediyorum bu güzel e, faydalı bilgiler için. Bugünkü tarihimiz on sekiz Ağustos iki bin yirmi dört. Gurbetçilerimiz tabii ki yoğun yoğun dönmeye başladı arkadaşlar. Ve unutmadan da söyleyeyim, bugün pazar günü. Hepinize hayırlı uğurlu bir pazar günü olur inşallah. Şimdi videoyu lütfen sonuna kadar seyredin. Size detaylı bilgiler vereceğim. Sizler de Kapıkule'de veyahut da başka bir sınır kapısında on saat veya daha fazla beklememek için neler yapmanız lazım? Sırf Türkiye'den çıkarken sıkıntı yaşanmıyor. Bulgaristan'a giriyorsunuz, Yunanistan'a giriyorsunuz, Sırbistan geliyor, Macar geliyor, Romanya'dan gelen var, Hırvatistan, Slovenya. Arkadaşlar yoğun yoğun beklemeler oluyor. Bu beklemeleri azaltmamız için, yani kısa tutmamız için neler yapmamız lazım? Videonun sonunda detaylı olarak onlara da bakacağız. Şimdi bu önemli haberi size okumak istiyorum. Sonra detaylı bilgilere beraber bakacağız. Türkiye'deki bir virgül sekiz milyon gurbetçi dönüş yolunda. Bekleme süreleri on saati buluyor ve aşıyor. Tatili biten gurbetçilerin dönüş yolculuğu başladı. Türkiye sınır kapılarındaki bekleme süreleri on saati geçiyor. Yıllık izinlerini memleketlerinde geçiren gurbetçilerin yaşadıkları ülkelere dönüş yolculuğu devam ediyor. Sınır kapılarındaki bekleme süreleri on iki saate kadar çıkıyor. Yola çıkacak gurbetçilerin önümüzdeki günlerde dönüş yolundaki yoğunluğun artacağını hesaba katması gerekiyor. Bu yıl gurbetçi sayısı arttı. Arkadaşlar gurbetçi sayısı arttı. Neden arttı? Uçak biletlerine aşırı zam geldi. Gurbetçilerimiz bu sefer karayolundan gitmeyi tercih etti. Elde edilen bilgiye göre yirmi iki Haziran ile on bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihleri arasında Edirne'deki Kapıkule, Hamzabeyli, İpsala, Pazarkule ve Dereköy kara sınır kapılarından ülkeye giriş yapan gurbetçi sayısı geçen yıla göre yüzde beş oranında arttı. Bu yıl aynı dönemde dört yüz doksan bin dokuz yüz altmış dört araçla toplam bir milyon dokuz yüz altmış dokuz bin yüz otuz beş yolcu Türkiye'ye giriş yaptı. Geçen yıl aynı dönemde dört yüz altmış yedi bin üç yüz doksan iki araçla bir milyon sekiz yüz yetmiş üç bin beş yüz seksen beş yolcu giriş yapmıştı. Bu verilere göre geçen yıla kıyasla giriş yapan kişi sayısı doksan beş bin beş yüz elli arttı. Yani yüz bin az kalsın, yüz bin kişi daha da fazla gitmiş arabayla. Dönüş yolunda yoğunluk.
Dönüş yolunda başta Kapıkule sınır kapısı olmak üzere farklı sınır kapılarından çıkış yapan gurbetçilerimiz Türkiye'den ayrılmanın burukluğunu yaşarken bir de yaşanan yoğunluk nedeniyle saatlerce beklemek zorunda kalıyor. Bu yoğunluk sadece Türkiye, Bulgaristan veya Yunanistan sınırlarında değil, aynı zamanda Sırbistan ve diğer Avrupa ülkelerinde de yaşanıyor. Bekleme süreleri arttı. Türkiye'nin Bulgaristan ve Yunanistan'a açılan sınır kapılarındaki yoğunluk giderek artıyor. Trakya Sınır Kapıları Instagram sayfasından bugün yerel saatle öğlenden sonra üçte yapılan paylaşımda Kapıkule'den çıkış sekiz ile dokuz saat, İpsala'dan çıkış yedi ile sekiz saat, Hamzabeyli'den çıkış yedi ile sekiz saat, Dereköy'den çıkış beş ile altı saat, yani Dereköy'de en az beklenilmiş saat ve Pazarkule'den çıkış altı ile yedi saat olarak verildi. Ancak gün içerisinde gelen yorumlarda bekleme sürelerinin on saati bulduğu belirtildi. Bulgaristan çıkışlarında özellikle Bulgar yetkililerin uyguladığı araç dezenfeksiyon uygulaması geçişlerin daha da yavaşlamasına neden oldu. Diğer yandan özellikle Bulgaristan ve Sırbistan gümrüklerinde dönüş yapan gurbetçilerimizin araçlarının aranma işlemleri de bekleme süreleri artıyor. Sırp ve Bulgar gümrüğü araçları beyan edilmeyen altın veya yiyecek gibi ürünler için didik didik arıyor. Okul tatilinin bittiği günler. Dönüş yoluna çıkacak gurbetçilerimizin on altı Ağustos ile Eylül'ün ilk haftasında açılacak okulları da hesaba katarak yola çıkması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar duydunuz. Beklemelerin birkaç nedeni var. Tabii ki ilk nedeni yoğun yoğun sınır kapılarına arabayla hareket ettiğimiz için yoğun yoğun geliyoruz. Şimdi detaylı bakalım neden bekliyoruz. Ve sizler ne yapabilirsiniz? İlk yapacağınız şey salı çarşambadan yola çıkmaya bakın. Tabii ki vatanımıza gitmişik. Son gününe kadar o günleri, saatleri, dakikaları, saniyeleri değerlendirmek istiyoruz. Sevdiğimiz insanların yanında son saniyeye kadar kalmak istiyoruz. Ama sınırlarda beklememek için hepimiz cuma günü yola çıkmayalım. Onun için en iyisi bakın salı günü en iyi gün. İster Türkiye'ye gidin, ister Türkiye'den geri gelin. Salı günü yola çıkmak en iyi gün. Salı, ondan sonra çarşamba arkadaşlar. Perşembe gününden sonra yoğunluk başlıyor. Sizler daha fazla neler yapabilirsiniz?
Elime birkaç şey alayım şimdi, bir dakika. Elinizde pasaportlar, hadi bunu pasaport falan yerine görün. Araba ruhsatı, kimliğiniz, sigorta kağıdı. Arkadaşlar bunları, bunları gümrük kapısına gelirken öyle bir hazırlayın ki hiç herhangi bir yani bir eksiklik olmasın. Şimdi düşünebiliyor musunuz, gümrük memuru her seferinde bir şey eksik olursa veya bir şey sormak gerekirse her arabada bir dakika fazla işlem yaparsa, beklerseniz her arabada bir dakika, önünüzde elli araba var arkadaşlar, elli dakika daha da fazla beklemiş oluyorsunuz. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani normalde bir araba beş dakikada geçiyorsa ama her seferinde bir kusur olursa memur bey size soracak, kimlik eksik, ehliyet eksik. Arkadaşlar bazı gurbetçilerimiz ehliyetini vermiyor. Ben hepsini birden veriyorum. Çünkü yüzde doksan dokuz ehliyeti de istiyor. Evet, gümrük memurunun ehliyetle ne işi var? Aslında trafik polisi sorması lazım. Ama bu Bulgaristan ve Sırbistan gümrük memurları yüzde doksan dokuz ehliyetini de ister. Aslında hiç gerek yok. Pasaport lazım, araba ruhsatı lazım. Ama arkadaşlar ben bunu öyle bir hazırlıyorum ki hepsini birden veriyorum. Zaman kaybetmemek için, yani arkamdaki araçlar daha da fazla beklemesin. Dediğim gibi her araçta bir dakika hesapladığınız zaman önünüzde elli, altmış, altmış araba oldu mu bir saat daha da fazla bekliyorsun. Zaten bekleyeceksin. Yani zaten bekleyeceksin. Önünde altmış araba var. beş dakikadan hesapla üç yüz dakika yapar. altı kere beş o da beş saat yapar. Yani doğru mu hesapladım? Doğru hesapladım herhalde. altı kere beş otuz. Doğru hesapladım. altı araba olsa arkadaşlar beş dakika araba başında olsa yarım saat yapar. Yani altı saat. Şimdi bu evrakları kontrol, kontrol ettikten sonra araba ilerliyor. Arkasını aç. Kapat. İçine bakıyorlar. on metre gidiyorsun, duruyorsun. Gene aynı. Arkasını aç. Bu sefer daha titiz titiz bakıyor. Orada şimdi herhangi bir şey gözüne batarsa tabii ki sen e, yasak ürünlerden, diyelim ki e, süt ürünlerinden, et ürünlerinden, ne bileyim yirmi otuz litre zeytinyağısı Yükledin arabana, her neyse, yani e, gitmeyeceği bir şeyi bu sefer beklemeler daha da fazla oluyor. Arkandaki artık ehliyetini de verse, her şeyi çabucacık bitirse bu sefer sen önünde, e, arabanın önündesin, e, engelliyorsun, arkadaki sıra ilerlemiyor. Arabanda bir şey bulurlarsa tabii ki seni kenara çekiyorlar, daha fazla arıyorlar, bütün arabayı boşalttırıyorlar. Bakıyorlar da bakıyorlar da bakıyorlar. Onun için arkadaşlar maalesef işte bu beklemeler oluyor. Geçen de bir e, arkadaşımız e, yorum yaptı. Kendisine teşekkür ederim. Şimdi ismi aklıma gelmiyor. Almanya'dan dedi, getirmeyin dedi. Almanya'da her şey var dedi. Her şey, yani bilhassa şimdi Almanya'ya gidecekler. Ve arkadaşlar doğru. Yani büyük şehirlerde zaten bir tane e, Türk dükkanı yok. Birkaç tane e, Türk dükkanı var ve bütün ürünler de var artık. Ama tabii ki her videoda söylediğim gibi anlayış gösteriyorum. E, şimdi oradan Ahmet çıkar der ki ya benim köyde olan pastırma veya yapılan sucuk veya yapılan peynir, beyaz peynir, köy peyniri şu orada yok. Anlayış gösteriyorum. Belki senin köyünde daha lezzetlidir, onu götürmek istiyorsundur. Ama tekrar bu konuya değinmişken söyleyeyim, yasak. Et ve süt ürünleri, tekrar söylüyorum, yasak. Arkadaşlar yolluk, yolda yiyeceğiniz kadar, tüketeceğiniz kadar götürebilirsiniz. Sigaraya dikkat edin. Yunanistan, Bulgaristan girişte iki paket serbest. iki karton değil. on sekiz yaşı üzeri adam başına iki paket serbest. İki karton değil, dikkat. Ve sonra Sırbistan için, Slovenya için, Hırvatistan için arkadaşlar dikkat edin. E, kanunlar, kurallar değişiyor. Hepsi aynı değil. Yani e, filanca yerde bir karton geçirebilirsen oradan da bir karton geçirme e, müsaaden yok. Buna dikkat edin. Yani şimdi e, Avusturya'dan Almanya'ya bir karton geçirebilirsin ama Türkiye'den e, Bulgaristan'a bir karton geçiremezsin. Yasak. Ve elinizde, tekrar söylüyorum, fazla altın, para, bunları beyan etmeniz lazım. Beyan ettiğiniz zaman arkadaşlar sizden fatura isteyecekler. Yanınızda fazla para olduğu zaman banka kağıdı isteyecekler. Ya yastığımın altında ben bunu biriktirdim diyemezsin. Belki biriktirmişindir ama kanun bu. Senden bir banka kağıdı isteyecek. Yani bunlara dikkat edin, beyan etmeniz lazım. Beyan etmediğin zaman parayı elinden alıyorlar. Ya ben bilmiyordum, kurtarmıyor. Ben bilmiyordum, kurtarmıyor. Elinizden çatır çatır alırlar. Ondan sonra isterseniz on tane avukat tutun, hiçbir işe yaramaz. Şimdi videoma geri dönüyorum.
Geri döneceklere, daha halen gideceklere, daha halen gidecekler var. Gelecek hafta sonu da. Hepinize hayırlı yolculuklar arkadaşlar. En mühimi erken çıkmak. Yani salı çarşambadan çıkmak. Perşembeden sonra yoğun yoğun e, çıkanlar oluyor. Bunu defalarca e, e, ispatladık ve ispatlandı e, ve gördük. Evet, hepinize tekrardan hayırlı pazarlar diliyorum. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu bilgiler e, sizin de işinize yaradıysa bir like verin. Abone olmadıysanız abone olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Ailemiz günden güne büyüyor. Yeni gelen abonelere hoş geldiniz diyorum. Sefa getirdiniz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve en sonunda ne diyorum? Sıhhat. Sıhhat en mühimi. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.